Yenilenebilir temiz enerji kaynaklarının kullanımı her geçen gün yaygınlaşıyor. Edirne'de bir tekstil fabrikası harcadığı enerjinin yaklaşık %70'ini kurduğu güneş tarlasından karşılıyor. Maliyet avantajı sağlayan fabrika aynı zamanda doğayı da koruyor.
Makineler durmadan çalışıyor. Fabrika ihtiyaç duyduğu enerjiyi kurduğu güneş tarlasından sağlıyor. Güneş enerjisi ucuz, yenilenebilir ve temiz. Edirne'deki tekstil fabrikası 4 yıl önce güneş enerjisine yatırım yaptı. 18 dönüme 4000 panel yerleştirildi.
Santralin kurulumuyla birlikte fabrikanın tükettiği enerjinin yaklaşık %70'i buradan karşılandı. Bununla birlikte doğa dostu temiz enerji kaynaklarına yapılan yatırımla hem binlerce ağaç kurtarıldı hem de tonlarca karbondioksitin salınımı engellendi.
Güneş tarlası yılda 1 milyon 600 bin kilowatt saat elektrik üretiyor. Böylece milyonlarca lira tasarruf sağlanıyor. Bunun yanında yıllık 900 bin kilogram karbon salımının önüne geçiliyor.
Dünya üzerindeki üst düzey markalara takım elbise üretimi yapıyoruz ve bu markalar nezdinde de bu tip çevreci yatırımlar her zaman son derece teşvik edilen ve alkış tutulan noktalar. Aynı zamanda çocuklarımıza bu anlamda daha yaşanabilir bir gelecek bırakmak noktasında da bunu önemli bir sosyal sorumluluk olarak da görüyoruz.
Fabrikada ikinci güneş tarlası yatırımıyla enerji ihtiyacının tamamının karşılanması hedefleniyor.
Otomotiv sektöründe 2023